Evet değerli dostlar, hoş geldiniz. Ben Medyum Umut'la olan birlikteliğiniz tüm güzelliği, tüm neşesiyle devam ediyor. Şimdiki burcumuz Terazi burcu. Terazi burcu kadınlarının hakkında tüm yorumları bu videoda bulabileceksiniz. Burçlar sayesinde kişiler hakkında bilgi sahibi olmak mümkündür. Kişinin burcuna göre belli başlı özellikleri daha temkinli hareket edilebilir. Gezegenlerin hareketlerine göre astrolojik haritasını çıkartmak burçların kısa ve uzun zamanda tahminleri yapabilmektedir. Özellikle aşk hayatı ve partnerlerini daha iyi tanıyabilmek için burçların özelliklerini merak edilmektedir. İşte bu merak edilen konuların hepsini bu videoda bulabileceksiniz. Medyum Umut'la birliktesiniz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Tüm burçların kendine has özellikleri bulunmaktadır. on iki burcun kendine içine doğru değerlendirilmesi çok önemlidir. Terazi burcu da kendine has özelliklerle merak edilen bir burçtur. Terazi burcu kadınlarının olumlu olumsuz yönleri tüm özelliklerini öğrenerek ona daha doğru bir yaklaşımla yaklaşabilirsiniz. Terazi burcu kadının özellikleri nelerdir? yirmi, yirmi üç Eylül yirmi iki Ekim arasında doğan kişi terazi burcudur. Hava grubu olan terazi burcunun yöneticisi gezegeni Venüs'tür. Uğurlu günü Cuma'dır, sayısı altıdır. Pembe ve kuvars ve opal taşları uğurlu taşlarıdır. Terazi burcu kadının kararsız insanlar olarak bilinir. Aynı zamanda cazibeleriyle dikkat çeken kadınlardır. Kendi içlerinde bir denge kurar, tartışmayı, eleştirmeyi sevmesine rağmen uyumludur. Sanatla ilgilidir. Terazi kadının hayatında aşk çok önemli bir yere sahiptir. Terazi burcu kadının genel olarak fiziksel özellikleri, güçlü fiziksel yapısıyla dikkat çeken terazi kadının cazibelerinden dolayı her türlü ortamda ilgi odağıdır. Uzun ve ince bir vücut yapısına sahiplerdir. Düz ve dalgalı saçları ve yuvarlak gözleri vardır. Esmer ten ve koyu göz renklerine sahiplerdir. Terazi kadınları çok kolay hastalanabilir. Tiroid ve böbrek rahatsızlıkları, sırt ve bel ağrıları, soğuk algınlıkları da sorunlar sıkça karşılarına çıkmaktadır. Terazi burcu kadının olumlu özellikleri. Terazi burcu kadınları entelektüeldir. Her zaman nazik, gerçekçi olan dikkat çekici bir özelliğidir. Ayrıca kolayca uyum sağlayabilen bir yapısı vardır. Sosyal, hırslı, sevgi dolu insanlardır. Aşık oldukları kişiye çok güzel bağlanırlar. Adaletli olmaları onların en belirgin özelliğidir.
Terazi burcu kadının olumsuz özellikleri. Terazi kadınları çok kararsız, ayrıca eleştirilebilir ve değişken bir ruh haline sahiplerdir. Zevklerine ve lükse düşkündür. Ayrıca olunca kadar kıskanç olmaktadırlar. Kolayca bağımlılık edinebilirler. Terazi burcu kadının aşk hayatı. Çapkınlıklarıyla nam salmış terazi kadınları aşk hayatında romantizmeyi, romantizmi sever. Flört etmeyi sever, aşık olduğu kişiye sadıktır ve o kişiyle her şeyini verebilir. Söz konusu aşk olduğunda birazcık da kıskançtır. Terazi burcu kadının iş hayatı. Terazi kadınları yaratıcı ve bir mantıklı kişilerdir. Oldukları için lider olmayı severler. Disipline verdiği önemle çalıştığı işte hak ve adalet kavramını gözetirler. Bu özellikleriyle iyi bir siyasetçi ya da hukukçu olabilirler. Ayrıca estetik değerlerine ve insan ruhuna değer verdiği için psikoloji ve sanat dallarında da çok başarılı oldukları görülmektedir. Terazi burcu kadının cinsel hayatı. Terazi kadınları cinsel hayatlarında romantizmi sever. Aşık olmadıkları bir kişiyle cinsel birliktelik yaşamayı tercih etmezler. Seks yaptığı bir ortamda bile onun için değerlidir. Temiz, konforlu ve güzel olmasına dikkat eder. Partneri onu beğendiğini hissettirmesini ister. Terazi burcu kadınları neden hoşlanır? Sanatsal faaliyetlerden hoşlanan terazi kadınlarının kültür seviyeleri de yüksektir. Kitap okumak, sergi salonlarını gezmek ya da eğlenceli bir konsere gitmekten çok hoşlandıkları görülmektedir. Terazi burcu kadını hoşlandığını nasıl belli eder? Kullandığı kelimeler terazi kadınının sizden hoşlanıp hoşlanmadığını anlayabilirsiniz. Hoşlandığı kişiyle vakit geçirmek ister. Bunun için randevulaşmaktan çekinmez. Sevdiği erkeğe jest yapar. Tartışmalarda haklı olan kendisi olsa bile hoşlandığı kişinin haklı olduğunu söyler. Vay. Terazi burcu kadını nasıl affeder? Terazi kadınının affetmekteki en zorlandığı şey yalandır. Aşk kadını oldukları için sevdiği erkekle uzun süreli dargın kalmazlar. Terazi kadınına ilgi göstermek ve lüks hediyeler almak, güveni kazanmak için çabaladığınız ikna etmek barışmasında etkili olacaktır. Terazi burcu kadını kıskanç mıdır? Terazi kadını sadece sevip aşık olduğu erkeği kıskanır. Partnerini kimseyle paylaşmaya tahammül edemez. Kıskançlığı bazen bunaltıcı olabilir.
Terazi burcu kadını nasıl zayıflar ve nasıl beslenmeli? Kilo, kolay kilo alabilen terazi kadınları sağlıklı beslenmeye özen göstermelidir. Yağlı ve baharatlı yiyecekler onlarda sağlık sorunlarına sebebiyet vereceği için bunlardan uzak durmalıdır. Kilo almaya müsait yapıları yüzünden hayatında her daim spor ve egzersiz yer almaktadır. Terazi burcu kadını nasıl geri döner? Giden bir terazi kadını ancak şartlar kabul edildiğinde geri döner. Her zamankinden daha ilgili ve alaka bekler. Asla hayır diyemeyeceği bir hediyeyi alarak terazi kadınının gönlünü geri kazan- kazanmak mümkündür. <clears throat> Terazi burcu kadını nasıl giyinir? Estetik görünüme önem verdikleri için hangi tarzda giyinirse giyinsin şık ve kombinasyon yapar. Gösterişli giysileri sıklıkla tercih eder. Ancak rahatlarına düşkün olan salaş giyimler tarzını daha çok severler. Terazi burcu kadını nasıl ikna edilir? İlgi görmek ve saygı duyulmak terazi kadını ikna etmek için çok önemlidir. Sevdiği erkekten hislerini açıkça belli etmesini ister ve bu durumda ikna olması da etkili olur. Pes etmemekten hoşlanmadığı bir için karşısındaki kişinin her zaman sabırlı ve ısrarcı olmasını ister. Terazi kadınları arkadaşlarının fikirlerine ön verdiği için onlar aracılığıyla da ikna edebilir. Terazi kadını nasıl sever? Terazi kadını sevdiği erkeğe karşı romantiktir. Aşık olduğu kişiyi her zaman dürüst ve hoşgörülü olur. Gerektiğinde alttan almayı ve affetmeyi de çok iyi bilir. Terazi burcu kadını nasıl aşık olur? Eğer aşık olursa o kişi olmadan bir an bile geçirmek istemez. İlişkisinde sorunlar yaşasa dahi sabırlı ve anlayışlı olur. Sevdiği erkekten kolay kolay vazgeçmez ve gerekirse onun için mücadele eder. Terazi kadının aşık olması için romantizmin ve incelikleri de şarttır. Terazi kadını nasıl erkeklerden hoşlanır? Kendine güvenen, bakımlı, temiz erkekler terazi kadının her zaman ilgisini çeker. Eğlenceli vakit geçirdiği kibar ve centilmen erkeklerden çok hoşlanırlar. Terazi kadını nasıl hediyelerden hoşlanır? Pahalı ve lüks hediyelerden hoşlanır. İlgi, özel ilgi alanlarına yönelik hediyeler onları çok mutlu eder. Aldıkları hediyenin kutusunda özenli olmasını çok isterler. Terazi burcu kadını nasıl affeder? Sorularına mantıklı ve kalıcı çözümler bulunduğuna inanan terazi kadını affeder. Çünkü aynı şeyi tekrar yaşamak istemez. Ayrıca cazibesi olan bir terazi kadını affedici olabilir.
Terazi burcu kadını nasıl pişman olur? Sinirlendiğinde kırıcı olan terazi burcu kadınları mantıklı düşünmeye başladığında kullandığı kelimelerden pişmanlık duyar. Eleştirisel bir yapıya sahip olduğu için karşısındaki kişiyi kırdığını fark ettiğinde anında pişman olur. Terazi kadını nasıl mutlu olur? Sevdiğini ve beğendiğini hisseden terazi kadını mutlu olur. Her ne kadar pahalı hediyeler hoşlansa da manevi değerleri güçlü olan ve maneviyatı da olan küçük hediyelerden de mutlu olmasını bilir. Terazi burcu kadını nasıl aşık edilir? Terazi kadını güven verildiğinde onu elde etmek kolaylaşır. Onu dinlemenize ve fikirlerinize değer vermenize önem verir. Onun bilgili olduğu konularda konuşmak terazi kadını heyecanlandırır. Terazi kadını iltifatlardan çok etkilenir. Terazi kadını nasıl bir sevgilidir? Her şeyin mükemmelliğine sahip olmak isteyen terazi kadınları aşk hayatında da mükemmel bir sevgili olabilmek için elinden geleni yapar. Sevgi sözcükleri ve cilveleriyle sevdiği erkeği mutlu etmeyi bilirler. Terazi burcu kadını nasıl bir anne olur? Ailesine ve evine bağlı olan terazi kadını son derece ilgili, şefkatli bir anne olur. Disiplinli bir kişi olduğu için çocuklarını da bu şekilde eğitmeye devam eder. Terazi kadını hangi rengi sever? En sevdiği renkler pembe, mavi ve yeşildir. Özellikle pastel tonlarından hoşlanırlar. Medyum Umut'la birlikte Terazi Burcu kadınını yorumladık. Hepinize kucak dolusu sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. Her zaman dediğim gibi yüzünüzden gülecek, kalbinizden sevgi, cebinizden para, vücudunuzdan ve evinizden huzur ve sağlık eksik olmasın efendim. Selametle kalın. Hoşça kalın.